Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tunus'taki eğitimlerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bununla birlikte Gazze'deki katliam da gün be gün artarak, büyüyerek devam etmekte. Gazze ile ilgili yaşanan bu katliamları durdurma anlamında Sumud Filosu'nun aslında bu insani koridoru aşma noktasında Sumud Filosu'nun aslında önemi gün geçtikçe daha da artıyor. Gazze sahillerinden insanlar Sumud Filosu'ndan gelecek gemileri aslında gözlüyorlar. Bu anlamda bu çaba çok kıymetli bir şekilde devam ediyor. Ortada büyük bir uğraş, büyük bir çaba ve büyük bir zafer getirecek aslında gayret ve azim var. Bu anlamda bu Sumud Filosu'nun gerek hükümetler nezdinde gerek sivil toplum nezdinde sürekli desteklenmesi en önemli aslında ayaklardan bir tanesi. Buradan da gerek Türkiye'nin gerek diğer bütün Avrupa ve İslam ülkelerinin de liderlerine hep birlikte sesleniyoruz. Global Sumud Flotilla'nın desteklenmesi ve arkasında durulması gerekmektedir. Bugün Malezya Başbakanı'nın yapmış olduğu açıklama, Malezya'dan katılanlara verilecek destekle ilgili açıklama bu anlamda çok kıymetlidir. Aynı açıklamaları gerek Türkiye'den gerek diğer katılımcıların bulunduğu ülkelerden de beklemekteyiz.